Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde sigara izmaritinden çıktığı söylenilen yangın bina sakinlerini korkuttu.
Yangın Haliliye ilçesine bağlı İpekyol Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İpekyol Mahallesi'nde bulunan dört katlı bir apartmanın giriş katında yangın çıktı. Evin balkon kısmında bulunan perde ve halı bilinmeyen bir nedenden dolayı ateş aldı. Balkondan ateş ve dumanların yükseldiğini gören ev sakinleri durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangının çıktığı balkonda söndürme çalışmaları gerçekleştirdi. Kısa sürede kontrol altına alınan yangın bina sakinlerine korku dolu anlar yaşatırken yangının çıkış nedeninin ise sigara izmaritinden olduğu tahmin edildi. Bina sakinlerini sokağa döken yangında korkulan olmazken polis ve itfaiye ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı.